Atma, Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, Enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serpaktim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Aslı'nın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman beş dile bin secde eder varsa taşım her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım fışkırı ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Allah sen de şafaklar gibi ey şanlılar, olsun artık dökülen kanlarının eskiler, ebediyen sana yok, dökülme yok, izmiler, hakkıdır, bir yaşamış bayramı hürriyet, hakkıdır, hakkı tapan bir etkili Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırtmasın.